Tamam. Şimdi ağır ağır ayağını debriyajdan kaldır. Tam değil ama. Birazcık gaza bas. Neden araç söndü?
Çünkü
Çünkü dediğimi yapmadın. Ne yapmadın? Ayağını debriyajdan birden kaldırmaman gerekiyordu. Evet, çalıştıralım şimdi. Frene basıyoruz. Tamam, bırak. Frene basalım.
bastım.
Tamam. Şimdi vitesimizi atalım. Evet. Ayağını debriyajdan birazcık kaldır. Biraz da gaza bas.
Çıkar mısın?
Evet, yeter, kaldırma. Anladın mı? Tam kaldırmıyorsun bak ayağını. Tamam mı? Tekrar duralım sağda. İsmin neydi bu arada?
Al.
Nazlı. Soyadın ne?
Evet.
Nazlı Karakuş. Tamam Nazlı. Evet.
İlerleyeyim mi?
Şimdi tekrar kalkış yapalım. Evet. Aynı gösterdiğim gibi. Birazcık gaza basıyorsun. Ayağını debriyajdan yarım kaldırıyorsun. Evet. Şimdi kaldırabilirsin daha rahat. Olay bu. Anladın mı? Evet. Şimdi sinyalimizi verelim. Arka eğer boşsa. Çok güzel.
İkiye alayım.
Kavşağa geldik. İkiye almana gerek yok. Evet, ne yapacağız? Aracın sağından değil mi?
Evet.
Ama debriyaja basacağız. Evet. Frenle yavaş yavaş. Birazcık fren. Çok güzel. Evet. Şimdi geçebilirsin. Geçsin. Evet. Ne yapacağız? Dediğim aynı şekil. Çok güzel. Hemen topla direksiyonunu. Tamam tamam. Panik yapma. Evet. Şimdi ikiye atalım. Yavaş yavaş kaldırıyoruz değil mi ayağımızı? Biraz sağa geçelim.
Araba yok. Allah'ım.
Evet. Topla sinyalini tekrar. Çok güzel. Evet. İleride duralım sağda. Sağ sinyalini ver. Tamam, duralım burada.
Kalk.
Tamam.
Dur. Evet. Şimdi geri geri gideceğiz.
Tamam.
Evet. Dörtlerimizi yakalım.
Hmm.
Evet. Geri yakalım.
Şöyle yanlışsam.
Evet. Şimdi şu aynadan, tamam mı? Yoldan çıkmayacağız. Bak. Yolu görüyorsun. Yolun sonunda görüyorsun değil mi?
Evet. Hı hı.
Sürücü görüyorsun.
Hı hı.
Şimdi arka teker çamura düşmeyecek ama yolun ortasına gitmeyecek. Yani aracın arkası dümdüz geri gidecek. Aynı şekilde. Tamam mı? Sen sağa ya da sola arkasının gitmesini istiyorsan, aracın arkası ne tarafa gitmesini istiyorsan direksiyonu o tarafa çevireceksin. Yani arkasının sağa gitmesini istiyorsan direksiyonu sağa çevir. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi deneyelim. Evet, kalkışını yap. Freni bırak. Evet, şimdi arkası sola gidiyor. Birazcık sağa kır. Çok güzel. Evet. Gördün mü?
Evet.
Evet, duralım. Çok güzel.
Fazla çıktım galiba.
Onu nasıl ayarlayacaksın? Yani arkasının sağa gitmesi için ne yapman gerekiyor burada?
Direksiyon çevirmem gerekiyor.
Ne tarafa çevireceksin? Sağa gitmesi istiyorsan sağa çevireceksin.
Sağ tarafa.
Evet, sağ. Anladın mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi devam edelim. Evet, ama freni bırakman gerekiyor değil mi? Evet, gaza bas. Ayağını kaldır debriyajdan tam olarak.
İki.
Araç kalktığında ayağını debriyajdan kaldıracaksın.
İki atma.
Evet, atabilirsin. Yavaş, yavaş yavaş kaldırıyorsun ayağını. Evet, sileceklerimiz bak şuradan bir tur çevirdiğin zaman çalışır. Tamam mı? Gelen araç var mı? Tamam, ver sinyalini. Evet, bu şeridi geçiyoruz. Unutmayın arkadaşlar, trafikte lazım olur size. Şehir içerisinde, yani yerleşimler içerisinde kavşaklara 30 metre kala şerit değiştirebilirsiniz. Topla tekrar direksiyonu hızlıca. Evet. Bak, döner dönmez hemen diğer tarafa tekrar direksiyonu toplaman gerekiyor.
Tamam.
Orada seri olacağız. Tamam mı? Evet, güzel gidiyorsun.